Merhaba arkadaşlar. Bu hafta doğrusal denklem grafiklerini göreceğiz birlikte. Zaten doğrusal denklemlerin karşımıza nasıl çıktığını hatırlıyoruz değil mi? Y eşittir ax artı b şeklinde veya ax artı by artı c eşittir 0 şeklinde karşımıza çıkıyordu bu doğrusal denklemler. Ve bu denklemlerin ifade ettiği grafikler arkadaşlar bir doğru modelidir. Biz şimdi bu grafikleri çizmeyi göreceğiz. Hemen şöyle örneğimizle başlayalım. Y eşittir x eksi 3 doğrusunun grafiğini çizelim demişiz. Peki nasıl çiziyoruz arkadaşlar grafikleri? X ve Y'ye değer veriyoruz ve sıralı ikililer oluşturuyoruz. Daha sonra da grafiğimizi çiziyoruz. Hemen X'e mesela diyelim ki 1. Öncelikle bu şekilde çizmeyi bir görelim. X eşittir 1 dersek Y ne olur arkadaşlar bu durumda? X yerine 1 koyacağım. Eksi 3 dedim. Bu durumda Y ne oldu arkadaşlar? Eksi 2 oldu. Yani benim sıralı ikilim ne oldu? 1'e eksi 2 oldu değil mi? Mesela diyelim artık x eşittir 4 için deneyelim. Hani şurası da pozitif çıksın diyorum. Bu durumda y ne olacak diyorum. 4 eksi 3'ten y eşittir 1 olacak diyorum. Yani sıralı ikilim ne şekilde oldu? 4'e 1 şeklinde oldu. Artık grafiğini çizmek istersem şurada görelim arkadaşlar. Şöyle alalım. Şöyle çizelim. 1'e 2 nokta, eksi 2 noktamızı bir bulalım. Şöyle 1, 2, 3, 4'e kadar gitsin. Şunu da görelim hem. Neydi? 1'e eksi 2 olacaktı. Şurası eksi 1, şurası eksi 2 diyorum. Bakın burası da 1, 2, 3, 4. 1'e eksi 2 noktam neresi arkadaşlar? Şurası değil mi? Hemen noktamı koydum. Diğer noktamızı bulalım. 4'e 1 noktası. 1'i de bulalım hemen. Y'de 1. Ve 4'e 1 noktamız da neresi diyorum? Bakın burası diyorum. Artık ne yapacağım grafiğimi çizmek için? Bu iki noktayı birleştireceğim. Şöyle birleştiriyorum. Ve daha sonra uzatıyorum. Eksenleri de kessin diye. Artık bakın grafiğimizi oluşturduk. Peki biz ne yapacağız? İsterseniz arkadaşlar bu şekilde bulabilirsiniz. Hani x'e değerler vererek, y'ye değerler vererek. Ama daha pratiği var. Ne yapacağız? X ve y'ye 0 vererek eksenleri kestiği noktayı bularak çizebiliriz. Bu bizim için daha pratik olacak. Şöyle bölelim hemen kağıdımızın şurasını. Bir de o şekilde görelim. Artık x ve y'ye 0 değerlerini vererek sıralı ikililerimi bulacaktım. Eksenleri kestiği noktaları bulup yani grafiğimi çizecektim. Hemen yapalım. X eşittir 0 için dersek bu durumda y ne olacak arkadaşlar? 0 eksi 3 olacak değil mi? Yani y ne olacak diyorum? Eksi 3 olacak diyorum. Peki Noktam ne olacak diyorum. 0'a eksi 3 noktası olacak diyorum. Şimdi y'ye 0 verelim. Bu durumda x eksi 3 olacak diyorum. Yani x'imiz ne olacak arkadaşlar? Hemen 3'ü bu tarafa atarsak, yani eksi 3'ü diğer tarafa atarsak artı 3 olarak geçecek. X'i de 3 bulacağız. Bu durumda sıralı ikimiz ne oluyor? 3'e 0 noktası oluyor. Gelin bir de bunun grafiğini görelim. Zaten aynısı çıkacak. Şöyle çizmek istersem. Şöyle 1, 2, 3. 3'e 0 noktamızı işaretledim. 1, 2, 3. Şöyle yapalım. Diğer noktamızı da işaretledim. Ne olacak demiştik? Grafiğimiz bu noktadan geçecek demiştik. Bu noktalardan geçecek demiştik. Şöyle görmek istersek arkadaşlar bakın birleştiriyoruz. Ve zaten bakın aynı grafik çıkacak. Tabii ki eğer x ve y'ye 0 vererek yaparsak bu bizim için daha pratik olur arkadaşlar. Genellikle zaten iki farklı sıralı ikili bulmamız yetiyor. Çünkü neden arkadaşlar? Doğru en az iki noktadan geçer diyoruz. Şu örneklerimize devam edelim. Birkaç tane örneğimiz var bununla ilgili. Hemen onları bir yapalım. Evet, y eşittir 2x eksi 4 doğrusunun grafiğini çizelim diyor. Yapalım hemen. Ne yapalım? İlk olarak x'e 0 verelim. Değil mi bu sefer de? X'e 0 verirsek bu durumda y'miz ne olacak arkadaşlar? 0 eksi 4 olacak değil mi? X gördüğüm yere 0 yazacağım çünkü. Yani y ne olacak diyorum? Eksi 4 olacak diyorum. Yani o zaman noktamız 0'a eksi 4 olacakmış. Şimdi de y'ye 0 verelim. Bu durumda denklemimizi hemen yazalım. 0 eşittir 2x eksi 4 olacak diyorum. Eksi 4'ü karşıya atarsam 2x 4 olacak. Yani her tarafı da 2'ye bölersem x 2 olacak diyorum. Yani 2'ye 0 noktası olacak diyorum. Artık grafiğimizi çizelim. Şöyle alacak olursak. Noktalarımızı bulalım hemen arkadaşlar. Şöyle. Neydi? 0'a eksi 4'tü. Şöyle eksi 1. Şöyle eksi 2 diyelim. Eksi 3 ve eksi 4. 0 eksi 4 noktamız neresi diyorum? Burası. 2'ye 0 noktamızı da bulalım. Şöyle 1, şöyle 2. 2'ye 0 noktamız da neresiymiş? Burasıymış. Artık ne kaldı? Sadece noktaları birleştirmek kaldı diyoruz. Ve grafiğimizi çiziyoruz. Hemen diğerine bakalım. Bakın karşımıza denklem bu şekilde de çıkabilir arkadaşlar. Hani fark etmiyor zaten, yine aynı yöntemle yapıyoruz. X'e Y'ye 0 veriyoruz. Değerleri buluyoruz. Grafiği çiziyoruz. Yapalım hemen o zaman.
X eşittir 0 için ne olacak arkadaşlar? 0 artı 2y eksi 6 eşittir 0 olacak. Düzenlersek hemen bilinenler bir yere bilinmeyenler bir yere hemen y'nin değerini bulacak olursak 2y ne olacak? 6 olacak. Her tarafı 2'ye bölersem y de 3 olacak diyorum. Yani 0'a 3 noktası diyorum. Şimdi bir de y'ye 0 verelim. Bu durumda 3x artı 0 eksi 6 eşittir 0 diyorum. Yani 3x neye eşit olacak? Eksi 6'yı karşıya atarsak 6'ya eşit olacak. Yani x ne olacak? Her tarafı 3'e bölersem x2 olacak diyorum. Noktamız ne oldu? 2'ye 0 noktası oldu. Hemen bunun da grafiğini çizmek istersek şöyle alalım. Noktalarımı işaretliyorum. 1, 2. Şöyle yazalım. Şunları da yapalım. 0'a 3 noktası vardı. Bir de 2'ye 0 noktası vardı. 2'ye 0 noktası neresidir diyorum. Burasıdır. 0'a 3 noktamızı da bulalım. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3. 0'a 3 noktamızı neresidir diyoruz. Burasıdır diyoruz. Hemen artık noktalarımızı birleştirip grafiğimizi de çizecek olursak ve bu denklemin de grafiği bu şekildedir diyoruz. Peki arkadaşlar, grafiklerimiz hep böyle, yani böyle mi olacak? Yani iki ekseni de kesecek mi? Hayır, tabii ki. Bazen sadece bir ekseni kesebilir. Yani o zaman nasıl olacak diyorum. Bir ekseni kesecekse diğer ekseni hiç kesmeyecek. Yani o zaman diğer eksene paralel gidecek diyoruz. Hemen eksenlere paralel doğruların grafiklerini görmek isteyelim. Doğrusal denklemlerde eğer bir tane değişken varsa, bakın şu örneklerimizde görüldüğü gibi bir tane değişken varsa diyoruz ki bu denklemin grafiği x veya y eksenine paraleldir. Hemen x eşittir 3 denkleminin grafiğinde görelim. Bakın sadece x değeri var değil mi? O zaman diyorum ki demek ki y değeri yok. Demek ki benim grafiğim y eksenini hiç kesmeyecek. Kesmeyecekse, yani kesmemesi gerekiyorsa ne olacak? Benim grafiğim y eksenine paralel bir şekilde gidecek. Hemen bakalım o zaman. Şöyle grafiğimizi çizelim. X eşittir 3 demişti. 1, 2, 3. Demek ki şu nokta. Ve bakın y değerimiz yok. Y'yi kesmeyecek demiştik. O zaman y'ye paralel bir şekilde götüreceğim. Farklı renkle çizelim. Y'ye paralel bir şekilde götürüyorum arkadaşlar grafiğimi. Ve bakın bu durumda ne oluyor benim grafiğim? X eksenine de dik oluyor. Hemen bir de diğer grafiğimizi görelim. Y eşittir eksi 2 denkleminin grafiğini çizelim demişiz. Bakın burada da hiç x değeri yok değil mi? Y'nin değeri var ama x'in değeri yok. O zaman diyorum ki ben x'i kesmeyecek. Bakalım hemen grafiğini çizip görelim birlikte.
Y eşittir eksi 2 diyor. Eksi 1, eksi 2. Demek ki burasıymış diyorum. Ve hiç x değerimiz yoktu. Yani x eksenini kesmeyecek demiştik. O zaman x'e paralel olacak demiştik. Paralel bir şekilde götürüyoruz, böyle çiziyoruz. Evet, bu grafiklerimiz de böyle arkadaşlar. Ve bir diğer grafiğimiz olan orijinden geçen doğrular arkadaşlar. Şimdi bunların grafiklerini göreceğiz. Doğrusal denklemde x yerine 0 yazdığımızda y de 0 çıkıyorsa, bakın şurada örnekte göreceğiz şimdi. Biz bu doğru orijinden geçer diyoruz. Doğrunun grafiğini çizebilmemiz için ise arkadaşlar x ve y'ye sıfırdan farklı başka değerler veriyoruz ki hani grafiği çizebilelim. Çünkü zaten 0 verdiğimiz zaman diğeri de mutlaka 0 çıkıyor. Hemen bakacak olursak y eşittir 2x demişiz. Bu doğrunun grafiğini çizelim diyoruz. Zaten bakın x'e 0 verirsem y ne olacak arkadaşlar? 0 verdim. Y yine 0 olacak. Y'ye 0 versem x yine 0 olacak. O zaman diyoruz ki farklı değerler veriyorduk. Şu doğrunun noktayı da yazalım. Yani 0'a 0 noktası olacak. Orijinden geçecek diyoruz. X'e 1 verirsem arkadaşlar y ne oluyor? Hemen 1 koyarsam 2 oluyor. Yani o zaman 1'e 2 noktası diyorum. Şöyle x'e 2 dersek ne olacak arkadaşlar? X gördüğümüz yere 2 yazalım. 2 kere 2'den y ne oluyor? 4 oluyor. Yani 2'ye 4 noktası diyorum. İsterseniz bir de x'e mesela eksi bir değer verelim. Eksi 1 verirsek bu durumda y ne olacak? Hemen eksi 1 koyduğumu düşünürsem y de eksi 2 olacak diyorum. Yani eksi 1'e eksi 2 noktası olacak diyorum. Şurada grafiğimizi hemen görelim artık. Çizecek olursak. 0'a 0 noktamız vardı. 1'e 2 demiştik. X'e 1 dedim. Şöyle hatta 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde götürelim. X, pardon 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde götürelim. Ne demiştik? 1'e 2 noktası. 1'e 2 noktası demek diyorum ki şurası. Ve 2'ye 4 noktası olacak. X 2, Y'si 4 olacak diyoruz. Bakın burası. Bir de x'e eksi değer vermiştik. X eksi 1 olabilir demiştik. Mesela eksi 1 değeri vermiştik. O zaman y ne olacak? Eksi 2 olacak. Şöyle eksi 1, şöyle eksi 2. Yani şu nokta olacak diyorum. Bakın noktaları bulduk. Bunları böyle çoğaltabiliriz arkadaşlar. Hani başka değerler verip başka yerlerde noktalar bulabiliriz. Zaten bizim doğrumuz yine o noktanın üzerinden geçecek. Artık ne yapıyorum? Noktaları birleştiriyorum.
Ve diyorum ki benim grafiğim bu şekilde olacakmış diyoruz. Bakın dikkat ederseniz denklemimizde arkadaşlar, şuradaki gördüğünüz denklemimizde sabit terimimiz yok arkadaşlar. Eğer sorularda hani karşınıza çıkarsa dersek ki aşağıdaki denklemlerden hangisi orijinden geçer tarzı bu tarz sorularla karşılaşırsanız arkadaşlar, bakın denklemlere, sabit terimi olmayan denklemimiz diyoruz ki orijinden geçer. Tabi hani denklemlerde gereken işlemler olabilir. Onları yaparsınız. Denklemin en sade halini bulduğumuzda sabit terim yoksa diyoruz ki o denklem orijinden geçer. Şimdi artık şurada güzel alıştırmalıklarımız var. Onlara bakalım birlikte. Y eşittir 3x eksi 6 doğrusu ile eksenler arasında kalan bölgenin alanını bulalım demiş. O zaman ne yapalım? Bir grafiğini çizelim değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle x'e 0 verirsem y ne olacak bu durumda? 0 eksi 6'dan yani y diyorum ki eksi 6 olacakmış. Yani noktamız 0'a eksi 6 noktası olacak. Y'ye 0 verirsem 0 eşittir 3x eksi 6 olacak. Eksi 6'yı karşıya atarsak yani 3x eşittir 6. Her tarafı 3'e bölersem x eşittir 2 olacak değil mi? Yani 2'ye 0 noktası olacak diyorum. Artık grafiğini çizelim arkadaşlar hemen. Şöyle grafiğimizi almak istersek. 0 eksi 6 demiştik. Şöyle eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6. Biraz daha yukarıdan çizsek olurmuş. Ve 2'ye 0 noktası demiştik. Şöyle 1, şöyle 2. Demek ki şu nokta ve bu nokta diyorum. Demek ki grafiğimiz bu noktalardan geçecek diyoruz. Şöyle çizersek, şöyle görelim hemen. Noktalarımı birleştirdim. Ve grafiğim bu şekilde olacak diyorum. Benden ne istemişti? Bu grafikle, yani bu doğru ile eksenler arasında kalan bölgenin alanını istemişti. Yani o zaman diyorum ki bana şuranın alanını soruyor. Hemen kenarları buluyoruz arkadaşlar. Burası 6 birim. Burası 2 birim. Ben üçgenin alanını nasıl buluyordum? Alan dersem ne yapacağım? 6 çarpı 2 bölü 2 diyeceğim. Bunlar gider zaten. O zaman alanımız nedir diyoruz? 6 birim karedir diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. A 2'ye m noktası 3x artı 4y eksi 24 eşittir 0 doğrusu üzerinde ise m'nin değerini bulalım demişiz.
Ne diyor arkadaşlar? Bakın bu nokta bu doğrunun üzerinde olacak. O zaman diyorum ki ben bu noktayı bu denklemimize yazdığımız zaman bize bu denklemi sağlayacak. Hemen yapalım o zaman. X gördüğümüz yere 2 yazacağız. Y gördüğümüz yere M yazacağız. O zaman 3 çarpı 2 dedim. Artı 4 çarpı M dedim. Eksi 24 eşittir 0 olacakmış. Düzenlersek burası ne olacak? 6 artı 4m eksi 24 eşittir 0 olacak. 4m artı 6 var. Eksi 24 var. Ne olacak arkadaşlar? Eksi 18 eşittir 0 olacak diyorum. Eksi 18'i karşıya atalım ki 4m yalnız kalsın. Şurada devam edelim. Bu durumda 4m ne olacak? 18 olacak. Her tarafı 4'e bölersem m ne olacak arkadaşlar? 18 bölü 4 olacak. Sadeleştirirsek bunu da 9 bölü 2, yani m'i 9 bölü 2 şeklinde bulacağız diyoruz. Bir diğer sorumuza bakalım. 2x artı 3y eşittir 18 doğrusunun y eksenini kestiği noktayı bulalım demiş. O zaman ne diyorum bakın, y eksenini kestiği noktayı istiyorsa bizden x'e 0 verirsem, yani x'i 0 olacak. X'e 0 verirsem y'yi kestiği noktayı bulurum diyorum. Denklemimiz buydu. X gördüğümüz yere 0 yazacağız diyoruz. Bu durumda ne olacak arkadaşlar? 0 artı 3y eşittir 18 olacak. Yani 3y 18'e eşit olacak diyorum. Her tarafı 3'e bölersem şöyle alalım. Bunlar gidecek. Bunları da sadeleştiririz. Yani bu durumda y'yi ne bulacağız? 6 bulacağız. Peki o zaman noktamız ne olacak diyoruz? 0'a 6 noktası olacakmış diyoruz. Evet, konu anlatımımız burada bitti arkadaşlar. Birazdan soru çözümü var. Hepinizi orada bekliyorum. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, bizimle kalın.